Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, İsrail'in İHA'larına engel geldi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi İsrail'in dünya çapında çok ünlü olan İHA'ları vardı. Bu İHA'ları İsrail zaman zaman Suriye'ye de yaptığı saldırılarda kullanıyordu. İsrail'de İHA hüsranı yaşandı. Kullanımı resmen durduruldu. İsrail ordusu istihbarat toplamak için kullandığı Suhoval tipi insansız hava araçlarının kullanımını geçici olarak durdurulduğunu açıkladı. Ordudan yapılan yazılı açıklamada bu sabah Suhoval tipi bir İHA'nın kalkış sırasında hasar gördüğü kaydedildi. Açıklamada herhangi bir can kaybı ya da yaralanmanın olmadığı kazayla ilgili soruşturma başlatıldığı ifade edildi. Açıklamada ayrıca İsrail Hava Kuvvetleri Komutanı Tomer Bar'ın kazayla ilgili soruşturma tamamlanana kadar Suhoval sistemlerini çalıştırmayı durdurduğu belirtildi. İsrail ordusu açıklamasında kaza mahalline ve kazayla ilgili ayrıntılara yer vermedi. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu'nun haberinde ise kazanın Tel Aviv yakınlarındaki Rishon LeZion kenti yakınlarındaki Palpanchin hava üssünde meydana geldiği bilgisi paylaşıldı. Değerli izleyenler, haberde İHA'nın kalkış yaptıktan sonra daha fazla yükselişe geçemediği, ön kısmının piste çarptığı ve hasar gördüğü kaydedildi. İsrail'in güney kenti Arad yakınlarında aynı tip bir İHA geçen Kasım ayında teknik arıza nedeniyle düşmüştü. Geçen Eylül ayında da yine teknik arıza nedeniyle başka bir Suhoval tipi insansız hava aracı denize düşmüştü. Kan'ın haberine göre bu tip İHA'larla uzak mesafeden istihbarat toplanırken yerdeki hedeflere de füze saldırıları düzenleyebiliyordu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.